Herkese selamlar YouTube'un en bomba oyun severleri. Bugün sizlerle Hello Neighbor ikide kaldığımız yerden devam edeceğiz. İçimden bir ses bugün oyunu bitireceğimizi söylüyor çünkü çok yaklaştık. Videoya geçmeden önce bu tarzda oyun videoları için aşağıdan videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Evet, yine geldik lanet evin önüne. En son ne yapmıştık ona bir bakmamız lazım. Ee, tabi bunu yapmadan önce keşke açıp videomu bir izleseydim. En son nerede kaldım videosuna hiç bakmadım. Ama sanki ha dur dur tamam ya, yorumları okumuştum, dur dur hatırladım. Televizyonda saçma sapan görüntüler çıkmıştı. Aha, bu gelecek birazdan. Televizyonda saçma sapan görüntüler çıkmıştı. Aa geliyor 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 geliyor. Geliyor geliyor. Şunun üstüne çıkınca görmüyor ama. Televizyonda saçma sapan görüntüler vardı. Hatırladınız mı? Ateş. Ya ne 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 git. Neredesin? Aa! Yakalıyormuş ya. Tamam, şimdi oradan görüntülere bakacağız. Yorumlar beni biraz aydınlattı. Yol gösterdiniz yorumlarda. Teşekkür ederim. Canımsınız. Tamam şimdi. Ay bak oradan beni görmüyor artık. Görme, teşekkürler. Heh, gelme bir. Şimdi ateş. Ateş, çiçek, ateş, çiçek, uzay ama tamam, ateş, çiçek, uzay, ben alacağımı aldım. Diğer kanal açılmadı. Uzay, ateş, çiçek. Neredeydi o? Bir şey bulmuştuk. Şura mıydı? Hah, buradaydı, tamam buradaymış daha doğrusu. Yorumlarda okuduğum kadarıyla. Ateş, çiçek, uzay. Şimdi şu kitaplar var dediler. Aha, ama aa, altına giriliyormuş ya, iyi. O gelir şimdi. Neighbor. Neighbor gelme neighbor. Neighbor burada. Ateş, çiçek, uzay. Abi şuna da yaklaşmadan. <laughs> Aa. <laughs> Ya ben çok çaresiz kaldım orada ya. Ya ateş, çiçek, uzay da. Yapabilene ateş, çiçek, uzay. Yapamayana ateş, çiçek, uzay değil. Ya ne anlatıyorum be abi? Ya abla. Ateş, çiçek, uzay. Oha! Ama o Hannes. Şunun arkasına. Tamam, kesin görmez bu, bir gitsin. Ateş, çiçek, uzay artık lütfen yapabileyim ya. Şöyle uzaktan yapamıyor muyum? Uzaktan olmuyor. İlla ki buna... Ama bak basmadım. Daha kendi ayaklarım burada. Dur. Nerede o? Bu değil. Ateş. Ya. Çiçek hangisi? Ateş. Ya hangisi hangisi bunların? Ha, uzay bu. Tamam dur, uzay bu. Bu ne? Bu maça. Bu hiç değil. Uzay burada, ateş burada. Çiçek nerede ya?
Abi çiçekli kitap yok. Şu. Vay maşallah. Gıcır gıcır yani. Bu ne ya? Abi bu da değil. Abisi ne? Bu da değil, abisi ne? Arkadaşım çiçekli kitap yok ki burada. Bu ne? İngiliz anahtarım oldu. Ya ne yapacağım ben <laughs> İngiliz anahtarını ne yapabilirim? Ateş, çiçek, uzay. Ha benim buraya bir şey koymam lazım. Eee anladım. Çiçeği bulacağım, çiçeği koyacağım. Ha şimdi oturdu. Yorumlarda eksik yazılmış. Yorumlarda eksik yazılmış. Çiçek nerede? Where is the flower? Bu ne yaptı bu? Hiç gıcırtıları da gelmedi ya. Uyudu mu bu? Uyumuş. Şu, şimdi çiçeğe benzer bir şey bulmamız lazım. Bu zaten hiç gelmiyor. Tamam bu bu. Uyandı mı? Uyanmadı, uyanmadı, uyanmadı. Bir şey yok, bir şey yok. Çiçek nerede ya? Levye var. Maşallah bizde var ya ne sesler yaptık, ne sesler yaptık yani adamı şey uyandırmak için elimizden gelen her şeyi yaptık ya. Sağır prenses duydu şu sesleri. Çiçek nerede? Bu İngiliz anahtarıyla benim bir işim olabilir ama ne işim olabilir? Burada bir şey yok. Ay! Ay! Yo! <laughs> Yo! Ben yoğum ki. Burada yoğum ki. Oha ya. Aa! Aa aç. Ya tersi açıldı. <laughs> Çok saçma yakalandım. <laughs> Vuracağım şimdi ekrana. Şöyle gidelim. Şurada şöyle çiçeğe dair bir şey yok. Bu ne? Aa bu kapıyı açmaya bu mu lazımmış? Aha vallahi yeni oda açtım. Ne açtım? Yeni oda açtım. Tuvalet var. Aha! Aha çiçekli kitap. Tamam. Tamam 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 tamam. Şimdi oldu şimdi. Şimdi. Ben çünkü bütün odaları açtık zannediyordum. Meğerse burayı açmamışız. Tamam o zaman çiçekli kitabı koyacağız. Ateş, çiçek, uzay. Heh tamam. Gel bakayım. Şöyle bir gıcırdasın. Bir kere. Heh tamam. Şimdi olmadı. Evet. Adam uyanacak ya. Dur. Şunu kapat. Şunu da kapat. Ateş, çiçek, uzay. Evet. Ha şu açık. Aha açıldı. <laughs> Ayının kafasını aldım. Ayıbaş. Ayıbaşı geldi. Tamam ayıbaşı geldi. Ayıbaşı değil, ayıbaşı. Domuz baş var. Bir de ha balık baş var. Doğru, balık baş. Burada mı? Burada değil. Keşke şu sağ alttan falan çıksa ya şöyle. Şimdi bize balık baş lazım. Balık baş her an her odada olabilir. Bu burada uyuyor. Değil mi? Aynen. Burada ağırlık falan filan. Bura bitmişti zaten. Ayı gelme.
Gelme gelme. Bu senin baban mı? Bu bunun babası kesin ya. Nereden gördün beni ya öyle? Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Aa şunda onun üstünde durabiliyormuşum. Ben onu hiç denememiştim. Aç aç. Aç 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 geliyor aç aç. Aç aç geliyor aç. Pencereden bir giriş vardı. Şöyle küçük maket oyuncağın olduğu bir yer vardı. Şuraydı aynen. Heh tamam, bura açık zaten. Ay! Nasıl kucağına gelmiş olabilirim ben senin ya durduk yere. Aa geldim adamın kucağına düştüm. Bir şey diyeceğim. Şu balık başı mı? <laughs> Lütfen bu balık kafası çıksın. Evet. Aldım. Balık kafasını da aldım. Ben galiba bunu bir yorumda okudum galiba ya. Ama okumamış da olabilirim, bilmiyorum. Yorumlara balığın kafasının nerede bulunacağını yazan olmuş muydu? Aa geliyor. Deli geliyor. Çünkü çok ballı oynuyorum ben bu oyunu ya. Bala buluyorum. Balık başı bulduk. Ha aynen buradayım gel. Gelemiyorsun herhalde. Ya buradayım ya. Şacım buradayım buradayım. Hey nereye bakıyorsun? Gözümün içine bak buradayım. Böyle de baga giriyor ya. Tuh. Ay. Ay vallahi az daha intihar ediyordum senin yüzünden. Committed suicide oluyordum. Hayt. Aa! Bu hiç dışarı çıkamıyor galiba ya. Ben onu anladım bak. Buradan göremiyor beni. Tamam balığımızın başını da verelim. Ne açıldı? Bir şey açıldı. Ha bu açıldı, bu açıldı. Dur dur tamam. Çocuk geliyorum çocuk, bekle beni çocuk. Çocuk nerede? Çocuğun sesi çok yakın dur. Çocuk burada bir yerde. Aa işte şu çocuk şu. Aynen ses bundan geliyor. Aa, ağlama ağlama çocuk ağlama. Alaktar alaktar. Ya siz neye tapıyorsunuz ben anlamadım, bu çocuğa ne yapacaktın sen? Şu kesmeli bir şey dur ha. Ne bu? Ha buraya şalter lazım tamam. Alaktara da aha şurada alaktar gördüm. Bu kadar basit olamaz ya. Anahtarı buraya atmış Kamil. Aha açtım. Çocuk. Çocuk. Çocuğu kurtardım şu an. Korkma korkma. Gel ben seni kurtarmaya geldim. Al bana verdiğin şey o attığın help me'ler. Abi çocuk çok yabanileşmiş ya. Çocuk çok korkak bir şey olmuş. Ha, ağlayacağım şimdi. Gel. Gel hadi kaçırayım seni. Hadi gel gidelim beraber. Aha. Şöyle. Ya ne yapabiliriz ya? Ben de çocuk ağlıyor diye geldim vallahi yani. Abi bir, bir tane benim karakter vursa şöyle ya. Bu ne? Titan mı bu ne bu? Ben anlamadım ki. Benim karakter kafayı koysa var ya bunu indirir. Havalara bak havalara. Benim karakter bunu nasıl dövemiyor ben onu anlamadım ya. Al işte çocuğun yerine bizi hapsetti gördün mü? Hah şifre de geldi. Hah elimdeki bütün şey itemler de gitmiş. Makas yok şunu kesemiyorum. Neyse o zaman şuradan incelemeye başlayacağım.
Aa, bir şey buldum. Ne buldum? Tamam. Şalter buldum. Şalter şu oraya takılacak. Başka başka başka. Burada bir şey yok. Ha, bunlar şifre. Tamam. Oyunun az çok şeyini anladık zaten, stilini. Ha, makas da burada. Şifre buradan mı oradan mı? Aynen bu taraftan. Ya beni kandırabileceğinizi sandıysanız yanıldınız arkadaşım. Şifre bu taraftan. Bunu düşündüm. Şimdi e, şifre kaç? Dur, bulduğum sayılarla beraber bir kombinasyon deneyeceğim. üç, iki, şurada var sıfır, üç, iki, sıfır, üç. Ama bunlar üç, iki, sıfır olsa iki tane daha sayı lazım. iki tane daha sayı lazım. üç, iki, sıfır. Nerede sayı var? Nerede sayı var? Şurada, şuna baktım. sıfır, iki, üç. Şurada yok. Şunda ne var? Ha, beş var. üç, iki, sıfır, beş, yedi. Tamam dur. Ha, bunlar renkle. Renkle dur dur. yedi yeşil. yedi, yeşil yediye gelecek. Ama şuradan yediye gelecek. Geldi mi? beş, altı, yedi. Yeşil yedi oldu mu? Oldu. Tamam. Şu ne? Pembemsi şey beş. Ee, bu kaç? iki, üç, dört, beş. Tamam. Oldu mu? Oldu. Mavi. Mavi şu mu? Kırmızı. Mavi iki. Kırmızı üç. Mavi iki, sıfır, bir, iki. Oldu mu? Oldu. Kırmızı üç. Kırmızı zaten üç değil mi? Aynen, kırmızı zaten üçte kalmış. Ha, kırmızı var, turuncu var bir de. Bunlardan şu turuncu o zaman, dur. Ha, şu kırmızı, şu turuncu. Tamam, kırmızı sıfır, turuncu üç. Kırmızı sıfır, turuncu üç. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, sıfır. Kırmızı sıfır. Turuncu kaç? sekiz, dokuz, sıfır, bir, iki. Hadi geliyor mu? üç ya. İşte bu. İşte bu canım benim. Ha, sen neye tapıyorsun bilmiyorum ama bunu fırlatırım. Vallahi taptığın şeyleri yakarım. Tak şunu. Aç. Aha, kapı açıldı. Kapı açıldı, kapı açıldı. Kapı açıldı. Aşağı inelim. Hah, tamam. Evden kaçacağız o zaman. Atlıyorum. Ana, bunun yukarısı da mı varmış? Hiç dikkat etmedim. Tamam, evden şimdi kaçış. Hadi bakalım kaçalım. Ama ama yok ki. Ne yapacaksın şimdi, beni ta götürüp oraya mı atacaksın? Keşke dışarı atsa da. <laughs> Kafası karışıp dışarı atsa çok iyi olurdu ya. Aa, şeytana mı tapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz anlamadım ki. Şuradan atlayalım.
E ben şu kapıdan çıkmam lazım. Hayda! Ya ben ayı mıyım? Kapan kuruyorsun. Geliyor. Geliyor. Aa, kapı kilitli. Her kapıyı da kilitlemiş. Bak sen. Senin zekan bana yeter mi? Yetmez koçum. Şimdi önüme dikkatlice bakarak yürüyeceğim. Bastığım yerleri dikkatlice basacağım. Şimdi nerede bu? Şu kapıdan çıktık mı ben kaçarım hacı. Aha ya. Şuradan bir şöyle bir seyfe bir geçeyim. Evet. Ee, abi burada bu mu varmış? Bak bunu hiç görmemiştim. Çek şunu. Sen ne ara geldin ya? Sinirlenmeye başlarım. Gel de merdivende karşılaşalım. Merdivenlerde buluşalım neighbor. Şuradan şunu atlasam ne yapabilirsin ki? Ben burada dursam ne yapabilirsin ya? <laughs> Hiçbir şey yapamazsın. Yap bakayım. Ya öyle Kamil gibi gezersin işte ortalıklarda. Ay, çok düştüm. Aa, kapı kilitli. Aha çocuk. Çocuk burada. Çocuk kurtarılmayı bekliyor. Tamam. Kapı kilitli. Kapı kilitli. Bu kapı da kilitli. Aa! Abi seni kızıyorum bak neighbor. Her yeri kilitlemişsin. Şu üst kattaki kat kapılar kilitli mi? Şurada levye var. Levyeyi nasıl alacağız mesela? Levye lazım. Çünkü şu, şurada tahtalar var bir kere. Levye lazım. Yine makas var. Başka bir şey. Şu, şu şurada bir şey var. Ha, anahtar görüyorum. Dur. Dur ana ana anahtar görüyorum. <laughs> Anahtar. Yokum ki. Herhalde eğilip bakmazsın diye düşünüyorum şu an. Ha bunun dur arkasında şeyi gördünüz mü? İngiliz anahtarı var arkasında. Tamam, İngiliz anahtarını çalacağız. Abi her yerde gıcırdayan şeyler ya. Neredesin neighbor? Hello neighbor. Kapı açılıyor mu? Aha açılıyor. Aa, bu kesin gelir bana şimdi. Çünkü bu da gıcırdadı. Abi her yer gıcırdadı ya. Ben buraya girince bu merdivene çıkıyor ya Kamil. Gel ben senin anahtarını bir çalam gel. Abilik kıblik kıblik. Abacıcı abacıcı. Versen şu anahtarı ver. <laughs> Ya oğlum ne bakıyorsun ya manyak gibi. Gitsene. Aha ruh hastasına bak ya. Şöyle yapsam ne olur acaba? Oo abi sen nasıl bir bug'ın var anlamadım ki, neyse ama. Arkasındaki İngiliz anahtarını serice çalmam lazım. Şimdi gelir o merdivenlerden. Oho sen yukarı bakıyor muydun ya? Ben senin yukarı baktığını hiç görmemiştim. Gel bakayım. Tamam. Git.
Oha! <laughs> Bu kadar yani şanssızlık olmaz ya. Durdu durdu arkasını döndü ya. Böyle bir hareket var mı? Geliyorum oraya neighbor. Bekle beni, geliyorum. Aha ya biz bunu nasıl çalacağız bunun arkasından? Aha. Lan çalıyormuşum ya. Vallahi alıyormuşum da. Aha. Ya bir gel. Bak bak bak. Bug'lıya bak, bug'lıya. Senin bug'ın batsın değil mi? Al işte yine bug'a girdi ya. Neighbor. İntihar ederim bak neighbor. Buraya gel. Şimdi biz bundan İngiliz elektronu alacağız. Elektör. Ondan sonra o ateşli yeri açacağız. Sobayı. Hop. Aldım kaçtım. Hadi bye. Kendine dikkat et. Şurayı açacağız. Sonra ateşi aça oradan alamayacağımız için ateşi de söndürmemiz gerekecek. Ben ne olacağını biliyorum. Bize şimdi şey lazım. Söndürücü lazım. Tamam açıldı ama aynen anahtarı alamıyorum. Elim yanıyor. Evet. Söndürücü nerede söndürücü? Söndürücü lazım buralarda bir yerlerde söndürücü olması lazım. Söndürücü kutusu mu şu? Aynen. Tam da düşündüğüm şey. Ee, şuradan şu gıcırdadı ama. Aa! Aa! Neighbor. Ne de iyi kaçtım ya öyle abi, korkmayacaksın bu oyunda. Bu oyunda cesur olacaksın, koşucu olacaksın. Öyle sana bön bön bakacak işte. Hadi gel yaklaşayım sana şöyle neighbor. Aa nerede ya bu? Vallahi de bulamıyorum ya. İçeride gördüm. Şey kutusu var. Seri aç, geldi geldi. Ama ışınlandın. Işınlandınız beyefendi, saymam. Evet oyunu bitirmek biraz gıcık, biraz zor. Çünkü saçma sapan yerlerden ışınlanıyor falan. Nereden çıkacağı da belli olmuyor. Bir anda arkasını da dönebilir. Yani her an her şey olabilir. Aldım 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 aldım. Kaptım vallahi kaptım kaçtım ha. Kaptım kaçtım. Kaptım kaçtım abi. Yarım saat oldu ya. Her seferinde saçma sapan yerlerde arkana dönmekten vazgeç. Bana da öyle gözlerini bakma. Bön bön bakma bak. Trigger'ın bir geçsin ya. Çok triggerlanıyorsun ya sen. Ben düşmanımın nerede, ne zaman, nereye gideceğini biliyorum. Maalesef ki. Şunu aç diyeceğim de. Aha aç, açıkmış zaten. Abi ne uğraştım ben o zaman ya yarım saattir. Şunu çalmak için. Şuradan girerim. Yarım saattir İngiliz anahtarının peşinde koşuyorum ya. <laughs> Allah Allah zaten açıkmış. Hoppaley. Neredesin? Gel kafana sıkayım. Neighbor orada. Aşağıda bir yerlerde işte yani.
Duyunca gelmiş olması lazım. Burada da gıcırtı varmış. Abi gıcırtıdan var ya hayatımız soldu ya gıcırtıdan. Baglı neredesin Baglı? <laughs> Orada mıydın ya sen? Ne bakıyorsun oğlum? Al işte, biliyordum böyle olacağını ya. Anahtar manahtar hiç uğraşmayacağımız için tek atacağım bakın şimdi. O kadar safe oynayacağım ki. Dünya safe kelimesinin tanımını tekrardan öğrenecek. Geliyor. Şuradan atlıyoruz efendim. Şuradan geliyoruz. Alıyoruz. Hop çıkıyoruz. Şuradan. Neredesiniz? Beyefendinin nerede olduğunu bir anlayayım. Muhtemelen şu an şeyin kaybolduğunu fark etti. Ha? Falan dedi çünkü. Tamam, şurada bir yerde şu an kendisi. Şurada da gıcırtı var. Alır mıyım? Aa, elim yandı ya. Alamayacağım galiba ben bunu yine. Ha, aldım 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 aldım. Allah'ım. Tamam, anahtar bende. Sakinlik. Biraz trigger'ının geçmesini bekleyeceğim şuradan. Şimdi ben sana bir oyun yapacağım. Hazır ol. Hazır ol oyunum, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Kendimi sana unutturacağım bir anda. Tamam. Altta dursaydım çünkü hiç gitmeyecekti. En azından burada beni görmüyor şu an. Atlarım aşağı. Tamam. Şimdi levye lazım aynen. Hayda. Bırak beni. Levye şunda var. Ay kırsana. Aa! Olmadı. <laughs> Son. Tamam, şimdi kapıyı açmış bulunuyor muyum? İnşallah kapı açılmıştır. Eşyalarım yok ama. Tamam, kapı açılmış. Aşağıdan bir şeyi o şeyi alacağım. Ee, yangın söndürücüyü. Ha, bu da kırılmış zaten. Tamam. <laughs> Ya. Ya gel bakayım. Gel bakayım. Kim daha zekiymiş görelim. Sakallı. Ne çirkin bir insansın sen ya. Oğlum sen hiç yakışıklı bir adam değilsin ki. Bak eline almış o yangın tüpüyle geziyor Kamil. Ha gel buradayım gel. Aynen Johnny Wayne. Ha ha hayt. Aa kaçıyorum. Son bir tane kalmıştı beyefendi. Neden böyle yapıyorsunuz? Levye yine o camdadır muhtemelen. Evet, levyem orada duruyor. Tahtanın biri de açılmış. A- alamıyorum. Levyeyi alamıyorum. Ha.
Tamam. Ah! Bak vallahi indireceğim. Kapı açık zaten. Bırak da çıkayım. Gerçekten yüzüncü deneme falan oldu ya. Sinirlerimi çok bozdun. Tamam, kapı açık artık. Hadi bye. Ben kaçtım. Harbi kaçıyorum. Hadi gel. Gel çocuk. Ne oluyor? Aha, o da geliyor. Hadi koş. Kaçsana, ne bakıyorsunuz? Koş. Ne oluyor? Aha. Ya o kuş senin zaten sonunu getireceği belliydi. Ne öyle çocuk. Hadi koşsanıza ya. Abi çocuk bunun akrabası falan mı? <laughs> Al işte oğlum, adam sana neler yaptı ya. Siz nasıl bir oyunun içindeyim ben? Ben anlamadım ki. Aha. Aşağıdan biri geldi kafama vurdu benim. Çocuğu kurtardım derken çocuk meğerse o onu sevdi. Oradan onu kurtarırken sarıldı. Bak hala onu kurtarmaya çalışıyor. Bunlar kesin var ya ekip. Arkadaki büyük oyunu çözdüm. Bunlar kesin ekip. Ya da bilmiyorum, sizin aklınızda bir böyle bir şey varsa anlatın. Bence çok saçmaydı yani. Çocuğu kurtardık. Çocuk da gidiyor onu kurtarmaya çalışıyor ya. Yaptın. Oyunu bitirdin ama şimdilik falan filan diyor. Herhalde yenisi gelecek bunu. Evet, bir oyun videomuzun daha sonuna geldik. Umarım video izlerken eğlenmişsinizdir. Eğer bu tarzda daha fazla oyun videosu istiyorsanız aşağıdan videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Başka oyunlarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.